dört beş yayıncılık manyetizma testlerinde ikinci kısma geçtim. Artık kağıdı böyle katlamayı düşündüm. Sadece bir soruya odaklayın diye, bu bir. İkincisi, benim soru çözümümü izliyorsan sağ el hepsi bir arada diye bir video yayınladım. Oradan benim uyguladığım sağ el kurallarını öğren, ondan sonra gel soru çözümünü dinle. Çünkü senin hocan baş parmağı kuvvete vermişse ben orta parmağı verdiğimde ulan bu böyle değildi falan diyebilirsin. Hocalar farklı yönleri kullanabiliyorlar çocuklar. Herkesin bir tekniği var alışmış olduğu, hoşuna giden. Benim tekniğimi öğren gel, ondan sonra soru çözümünü dinle ki takılmayasın. İkincisi, kurşun kalemle soru çözmeye başla artık, sınav hazırlık döneminde sana uçlu kalem vermeyecekler. Üçüncüsü, aynen bu şekilde sınava girmeden önce ne yap? O on beş yirmi dakika bekliyorsunuz ya, iki tarafını aç iki kaleminin de. Bir de bunlar da kedi sahibi eli, yani böyle de çirkin harita gibi olunca kedinizin olduğu anlamına geliyor. Bir de bunu yapabiliyor musun?
Hadi şişeyi ters çevirip atıyorsun da işte poposunun üstüne geliyor da peki bunu yapabiliyor musun? Ha? Ha? Bu modern tesbih. Ben bunu öğrenene kadar canım çıktı, canım çıktı. Kaç kez şu denemeyi yaptım. Yüz bin kez bu kalemi elimden düşürdüm. Ama bak şu anda hiç düşürmüyorum. Hiç. Çok özel değil mi? Çok özel, çok özel. Aynen çok özel. Hop. Bir de bunu yapabiliyor musun? <laughs> Neyse.
Evet, sayfa düzlemine dik bir B manyetik alanında bulunan sayfa düzlemindeki X, Y, Z tellerinden geçen akımlar şekildeki gibidir. Tellerin boyları eşit olduğuna göre altını çiziyoruz. Bizim formülümüz neydi? Üstünü çizdim ben, <laughs> önemli değil. F eşittir bildi. Fizik bileceksin diyorduk. Tellerin boyları aynısı, alma bunu. Aynı ortamdaki manyetik alanda aynı olacağına göre kuvvetle akımı doğru orantılı olarak seçeceksin. X, Y, Z tellerine uygulanan manyetik kuvvetlerin büyüklükleri arasındaki ilişki nedir? Şuradaki elli üç derece senin kafanı karıştırmasın. Çünkü önemli olan sağ el kuralında kuvveti uygularken ne yaptım ben, bakın kuvvetin yönünü bulurken akım yerine baş parmağı verdim. İ dedik. B manyetik alanı işaret parmağını gösteriyor. Orta parmakta kuvveti gösteriyordu ya da avuç içi. Burada bakın B ile i'nin dik olması gerekiyordu. Bir şekilde dik değillerse sinüs alfa ile falan çarpıp dik hale getiriyordunuz. Şimdi şu bir kalem, işte şu Y teli. Bu da manyetik alan sayfanın içine doğru. Bunlar nasıl? Dik mi? Bak bakalım dik miymiş? Ha? Şu açı doksan derece mi? doksan. O zaman burada sin alfa min alfa var mı? Yok. Doğrudan akım ile kuvveti doğru orantılı alıyorum. Bakıyoruz akımlar aynı. X ile Y'nin kuvveti aynı. Z daha büyük bir akıma sahip. O zaman o kuvvet daha büyük. F S büyük. F X eşit F Y'ymiş. Adana yanıtımız. Geçtik ikinci soruya. Şekildeki manyetik alan yönleri bu manyetik alanlar içinde bulunan X Y tellerine ait akım, uzunluk ve açı değerleri gösterilmiştir. Buna göre X Y tellerine bu manyetik alanlar tarafından uygulanan kuvvetlerin oranı ne kadardır? Hemen bakalım. Yine az önceki taktik değil mi? Hiç açıya aldanma. Doğrudan B alanı akıma dik. O zaman burada hemen yazıyorum. Bununki B çarpı iki i çarpı telin boyu L bölü. Diğerininkine geliyorum ama bu dik değil. Şöyle bir Y teli verilmiş ve manyetik alan da böyle. Aralarında da bir açı var. Şu açı alfa. Eğer B alanını sin alfa ile çarparsam dik hale getirebilirim. Ya da B'yi sabit tutup şu L uzunluğundaki o telin nesini alırım? Şu parçasını alırım. Yani sin alfa ile çarparak bunu, şurası da bakın alfadır. Bunu sin alfa ile çarparak şu hale getiririm. Bu artık buna dik olur.
O zaman geldim buna. Hemen ben şuradaki manyetik alan içinde kalan şu kısmı, telin şu kısmına geldim. Dik hale getiriyorum. Şu açı elli üç ise burası da elli üçtür. O zaman bu uzunluk iki L çarpı sin elli üç yapar. Geldik buraya. iki B çarpı akımım ne kadar? I kadar. Telin boyu ne kadar? iki L çarpı ne yazıyorum? Sin elli üç. Sin elli üçte ne kadar verilmiş? sıfır sekiz. sekiz bölü on. Ters çevirip yukarı attım onu. O da burada. Evet. iki kere iki. Şunlar gitti. Şunlar gitti. beş bölü sekiz. beş bölü sekiz Ceyhan'mış. Geldim hemen üçüncü soruya. Evet. Üçüncü sorum bu. Bak şuradan geliyor sana. Ne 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 ne. Üçüncü sorumuz bu. Bir U mıknatısının kutuplar arasındaki sayfa düzlemine dik olacak şekilde tutulan bir telden I akımı geçmektedir. Buna göre tel serbest bırakılırsa bir, iki, üç, dört, beş yönlerinden hangisine doğru harekete başlar? Kuvvetin yönü ne yöndeyse hareket yönümde o olacak. Kuvvetin yönünü bulalım. Önce manyetik alan nereden nereye? N'den S'ye doğru. Bu tarafa doğru bir manyetik alanım var. Peki akım ne tarafa doğru? Sayfanın içine doğru. Bu da sayfanın içi. O zaman baş parmağımı i'yi sayfanın içine verdim. İşaret parmağımı B'yi çevirdim bu tarafa doğru. Ve orta parmağım nereyi gösteriyor? Ay bak burayı gösteriyor. Yani avuç içi burayı gösteriyor. Aşağıyı. Tekrar gösteriyorum. Avuç içi aşağıyı. Yani dört yönündeymiş. Uygulanan kuvvet dört yönünde harekete geçer. Şekil iki üçlü. Akım geçen teller ortamları manyetik alanları ve bu telleri etkiden manyetik kuvvetlerin yönleri göstermiştir. Bu gösterimler hangisi sağ kuralına göre doğrudur? Hemen bulalım bakalım. Başlıyorum. I akımı şöyle verdim iki numaraya. B alanı sayfanın içine girdi. F kuvveti aha bu. iki numaralı şekil için doğru mu bu? Doğru bak. Şöyle avuç içi bu tarafı gösteriyor. Eksi eksi. Bu doğru oldu. Geldim buna. Şöyle bunu elimi sana göre şunu çeviririm ya, ne uğraşacağım. İ akımını böyle verdim. Hop B alanını da içe doğru verdim. F kuvveti aha burayı gösteriyor. Yani şu tarafa doğru. Na, pa, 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 pardon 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 abicim, özür dilerim. Özür dilerim, çok özür dilerim. Yanlış görmüşüm. B alanı bu tarafa oymuş. İ akımını verdim. B alanı böyle. Orta parmağım nerede? Sana doğru değil. Sayfanın içine giriyor. Bak sayfanın içine. O zaman orta parmak sayfanın içi. Okey. Buna geldim. İ akımı bu tarafa, B alanı şu tarafa doğru. Şöyle koydum. F kuvveti sayfanın içini gösterdi. Ama bu dış demiş, yalan söylemiş, gitti. bir ile iki Bursa. Beşinci sorumuzdayız. Üzerinden akım geçen tellerin birbirine uyguladığı kuvveti soruyor çocuklar. Formül neydi? iki K I bir çarpı I iki çarpı tellerin boyu birbirine paralel olan kısımların. Yani bunlar sonsuz tel verilir ama şu ikisinin birbirine etki ettiği alan. Yani şu uzunluğu L kadar alırız. L kadar uzunluktakini buluruz. Böyle aradaki uzaklıktır. Birbirlerine uyguladığı kuvvetlerin yönünü nasıl biliyordum? Aynı yönlü akımlar birbirini çekiyordu. Aynı yön çek. Zıt yön varsa bunlar birbirlerini ne yapıyorlardı? İtiyorlardı çocuklar. İterler.
Evet, bu durumda şimdi bakalım sorumuza. K L M tellerinden geçen akımlar şekildeki gibidir. Bu durumda tellerin oluşturduğu manyetik alan sebebiyle teller birbirine kuvvet uygulamaktadır. L telinin M'ye uyguladığı, L'nin M'ye uyguladığı. Hemen bakıyorum, iki K'lar ortak, L'ler ortak. Akımlar çarpımını D'ye böleceğim. üç kere iki altı. altı i kare bölü D. Bu kuvvete F demiş. Tamam, bunun büyüklüğü F kadarmış. Buna göre L teline uygulanan bileşke kuvvet ne kadardır? Şimdi M teli L'yi ne yapar? Zıt akım olduğu için iter. İtti. Bunun büyüklüğü F kadar. Peki K teli L'yi ne yapar? K da L'yi aynı yönlü akım olduğu için çeker. Bu ikisini ne yapacağım o zaman? Toplayacağım. Büyüklüğünü o şekilde bulacağım. F dediğim buydu. Zaten biz şuna F demiştik. Peki bu ne kadar? altı kere üç on sekiz. on sekiz i kare bölü iki D. Bu da dokuz yaptı. altıya F dediysem dokuz ne yapar çocuklar? bir buçuk. Yani üç bölü iki F yapar. altının bir buçuk katı. O zaman ikisini toplarsam bir buçuk, bir daha iki buçuk, o da Denizli yapmış oldu. Yükleniyor. Cengiz içinden akım geçen, alt yazı yapıyorum baksa yukarı doğru akan. Akım geçen bir çerçeveyi D ekseni etrafında manyetik kuvvetler etkisiyle döndürmek istiyor. Buna çabuk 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 çabuk. Buna göre Cengiz bu çerçeve ile gösterilen manyetik alanlardan hangisine koyarsa amacına ulaşabilir. Şimdi çerçeveye bakıyorsun bak. Şöyle ortadan bir eksen geçmiş. Yani şu kağıdı şöyle tuttum. Bunun etrafında şöyle dönebilirim. Bu, bu şekilde dönebilmem için mesela şuradan tuttuğumda şuradan ya da buradan kuvvet uygulanması lazım çocuklar. Değil mi? Çerçeveye şuradan şöyle kuvvet, böyle kuvvet uygularsam o zaman dönecektir. O zaman bakıyorum bir bu kısmın dolayısıyla bir kuvvete maruz kalması için ikideki gibi bir manyetik alana konmaması gerekir. Çünkü manyetik alanla akım ya aynı yönlü ya da gördüğünüz gibi zıt yönlü, bu işe yaramaz. Eledim. Gitti. Geldim buraya bakıyorum. Burada aşağı doğru bir manyetik alan varmış. Mesela şu parçaya odaklanalım. Aşağı doğru manyetik alanları bir çizeyim. Şöyle. Örneğin üst kısmı etki eden kuvveti bulacağım. Şöyle çevireyim canımın istediği gibi. I akımını verdim öyle. Manyetik alanı da böyle verdim. Bak orta parmağım içeriği gösteriyor. Yani burada içeri doğru bir kuvvet uygulanıyor. Diğer kısma baktığım zaman akım böyle gelmiş. Hemen çevirdim. Şu şekilde. Akım bu tarafa doğru ama manyetik alan bu sefer böyle. Kuvvet nereye gösteriyor? Orta parmak seni gösteriyor. Sayfanın dışını gösteriyor çocuğum. O zaman burada da dışa doğru bir kuvvet varsa. Şimdi çerçevenin bu kısmına içeriden bir kuvvet uyguladığında şöyle dönmek istiyor. Bak. Burada da dışarıdan uygulayınca böyle. O zaman bu ne yapar? Bir tork etkisiyle böyle döner. Bu torkun formülü neydi? A B'ydi. Yani manyetik alan çarpı akım çarpı bu çerçevenin alanıyla bulabiliyorduk. Oldu birincisi. İkincisine bakalım. İkincisi de böyle sayfanın içine doğru bir B alanın var. Her yerde aynı. Telin bak akımını bir çiziyorum. Bu şekilde dolanıyordu.
Amacım şunun etrafında bir dönüş hareketini yapması. Akımı şöyle verdiğimde manyetik alanı da sayfanın içine verdiğimde kuvvetim nereye gösteriyor? Bak şöyle değil mi? Dikkat edersen aşağıya gösteriyor. Böyle bir kuvvet etki etti. Akımı verdim bu tarafa doğru. Manyetik alanı sayfanın içine verdim. F kuvveti bu sefer bu tarafı gösterdi. Şurada deneyelim. Akımı şöyle verdim. Manyetik alanı içeri verdim. Kuvvet bu sefer görebiliyor musun bilmiyorum. Şurayı gösteriyor. Yani artık ötekinde bulmama gerek yok. Hepsi dışa doğru oldu. O zaman bu çerçeve üzerine etki eden net kuvvet bir kere sıfır. Hani hareket de etmiyor. Aynı zamanda dönemiyor da. Değil mi? Yani siz şunun etrafına dönecek bir kağıdı şöyle çekerseniz sağa sola yukarıya aşağı çektiğiniz zaman sadece gerebilirsiniz. Bir çarşaf gibi gerilir. Bu da öldü. Yalnız birmiş. Bu testi de bitirdik çocuklar. üç numaralı teste görüşürüz.